Ee, Ispartalı. Hep Isparta mübarekler. İstanbul'a geliyorlar.
Her yerin kendine göre mübarekiyeti var.
Burada Ebu Bekir.
Efendim?
Ebu Bekir.
Ben Bekir ya.
Öyle mi?
İmdat, imdat.
İmdat. Bu biraz önce gelen
Bitlis'te, Bitlis'te.
Az önce geldi.
kardeş. İzanlı kardeş, Hindistan, Pakistan'a gidecek kardeş.
Pa Pakistan'a.
Aynen
Ebu Bekir'e benziyor abi, evet.
He, benziyor. <laughs>
biraz gözünde bulutlu ya.
Evet. Bu kardeş Pakistan.
Pakistan'da nereye gidiyorsun? İslamabad.
İslamabad, evet abi.
Oraya ben de gittim de eskiden kim var, kimlerle tanışıyorsunuz orada?
Abi orada e, Mustafa abi var şimdi orada üç e, senedir oradadır.
Feyzullah, Feyzullah, Feyzullah güzeller.
Tercümeye çalışanlar var.
E, orada dershanede kalıyor. Diyarbakır'dan Molla Feyzi gidiyor.
Ha, Feyzi gidiyor.
He, Mahmut abi, Molla Feyzi onlar gidip geliyorlar.
Ha. Haberim var.
Nereye gidip geliyorlar?
Pakistan abi.
Evet, Pakistan'a.
Evet abi. İki tane dershane varmış orada abi.
Molla Feyzi Kürtçe'ye de çeviriyor. Kürtçe'ye.
Evet abi.
Arapça'da beceriyor biraz, değil mi?
Evet.
Arapçası var abi.
<laughs> İran'dan size çok selam vardı Abdullah abi.
Arapçası var.
Efendim?
İran'dan, İran'dan.
Aleykümselam gittiniz.
Gittik gittik. O sempozyum oldu, oraya katıldık.
Ha, sempozyum olmuş.
He. Gitmişsiniz maşallah, halen anlatıyorlar elhamdülillah.
Aleykümselam ve rahmetullah. Şeye de istiyorlar ya, ne yapayım?
Hindistan.
Hindistan'da sempozyum varmış. İlle gidelim diyorlar bana da, ne yapayım, bileyim mi?
Valla madem Allah sana bu gerçeği verdi, <laughs> hiç durma git.
<laughs> Öyle ya.
Evet.
Çok uzak.
Çok uzak değil canım. İki saat, üç saat.
Hindistan beş saat miymiş neymiş?
Diyor yine on saat sürer.
On saat
Yok yok, o kadar değil.
on saat.
on saat yok.
beş altı saat.
on saat şeyler.
En fazla altı saat falan diyor. altı yedi saat.
Altı saatten fazladır. Yedi saat.
Amerika.
yedi saat, yedi saat diyor ha.
Sekiz saat.
Amerika.
Amerika on saat.
Bu Endonezya oralar.
Hong Kong'a Mal Malezya'ya giderken Hong Kong'a in, önce indik abi.
beş saat. beş saat diyorlar, beş saat.
O zaman Hong Kong. on bir saat.
Bir ada var, bir ada var.
Hong Kong çok uzak ama.
Giderken, şey, Filipinlere giderken bir ada var.
Evet.
Neydi o adanın ismi?
Singapur.
Singapur.
Singapur'a. Singapur'a ancak o kadar.
Evet.
on saat falan.
Evet.
Singapur'dan içeri ilerisi yani yirmi beş saat ediyor şey, Avustralya'ya kadar.
Avustralya. Evet.
Ah. Allah Allah, anacı çocuk bu çocuğu Ebu Bekir zannettim ya.
<laughs>
<laughs>
Ebu Bekir. Diyarbakırlı Ebu Bekir zannettim.
Bu Hizanlı.
Ha, güzel ama.
Evet abi.
Evet abi.
İyi.
<laughs>
Aynen. Maşallah.
Ebu Bekir nerede?
Sabri'nin haberi var mı?
Aşağıda. Sabri abiye haber vermedik abi.
Görüşürüz.
Yani görüşemedik daha.
Görüşürüz inşallah.
İnşallah
Yok, haber versin ya.
İnşallah görüşürüz. Görüşürüz ya.
görüşürüz abi burada inşallah. Ben yeni geldim abi.
Ha.
Bu Van zelzelesine ne dersiniz? Van zelzelesine.
Ne dersin?
Molla Hamid ağabeyinin oğlu Hasan var.
Evet.
Ankara'da. O da Ankara'da kalıyor. Bütün dörtte ya da üçte ikisi aşağı yukarı Van'ın hep başka yere göç etmişler.
Evet.
Bir ihtiyar kadın üstadımızı görmüş. Bu zelzeleden evvel.
Evet.
Demiş ki öyle büyük bir musibet geliyor. Ben mümkün mertebe korumaya çalışacağım. Siz de okuyun, Cevşen okuyun, Kur'an okuyun, istiğfar edin filan diye. Üstad Erek Dağı'nın üzerindeymiş böyle. Erek Dağı'ndan bütün Van görüyormuş üstadı rüyasında. İşte öyle demiş, birkaç gün sonra bu zelzele olmuş. Vanlılar söylüyor, Vanlılar. Bu zelzele o P K K'lılar Van'ı merkez yapmak için silahlı hazırlığa geçmişler. Bunların bunlar hazırlanmadan iki saat, bir saat evvel zelzele başlamış. Onların toplandığı otel yıkılmış Erciş'te. Onların, onlar çoğu enkaz altında kalmış.
Allah.
Şeydekiler de, Van'da da öyle olmuş. Yani onların şimdi o baş, baş, baştakiler tevkif mi edilmiş, ne yapmış?
Bazı K C K'dan bazı ileri gelenler tutuldular yani.
K C K'dan.
Bak.
Tutuldular. Yani bunların niyeti fenaymış, hep silah milah yardım etmişler Yahudiler falan. Böyle büyük bir silahlı e, şey, işgale geçeceklermiş. Allah zelzeleyi bütün onları şey
Hı hı.
Ya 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 ya.
etmek için Allah elhamdülillah yardım. Ben mebuslar çağırdılar beni. Ziyarettin var ya, Ziyarettin. Ders var dediler. Onlara gittim. otuz kadar.
Ya iyi işte diyebilirsin.
otuz kadar mebus vardı.
Maşallah.
Onlara dedim, gördünüz mü Allah'ın yardımını? İnanıyor musunuz? Allah size nasıl yardım ediyor? Dediler, inanıyoruz. Yani böyle bu zelzeleyi ben her yerde söylüyorum. Bak diyorum. Allah Müslümanlara yardım ediyor. Üstadımız nerede diyor o hangi müdafada? Bu zelzele
Kastamonu. Şarkı Kamer gibi.
şakkı kamer gibi mucize-i Kur'aniyedir diyormuş. Nerede diyor onu?
Kastamonu arasında, Kastamonu.
Kastamonu arkasındaki demek.
Kastamonu arkasında. Yani bu büyük bir hadise yani. Van hadisesi. Van boşalıyor yani hemen çoğu başka yere göç etmiş. Elek Dağı semtine yeniden yapacaklarmış, yapmaya çalışacaklar.
Evet.
Ya ben bir şey konuşamıyorum. Ben sen bırak, sesini alma ya.
Son.
Abdülhamit.